Herkese merhaba. Uzun bir süredir video paylaşmıyorduk. Dedim beni özlemişsinizdir. Tekrardan yeni bir video çekelim dedim. Ben de bayağıdır elime kamerayı almıyordum. Heyecanla size güzel bir video çekmek için işe koyuldum. Şimdi bir önceki videomuzda aracımızın yapılan işlemlerini görmüştünüz. Hani bir sürü şey yaptık. Şimdi tek tek onları hatırlamıyorum, anlatmayacağım. Ondan sonraki aşamada aracımıza neler yaptık, ne ekleme ne çıkarma yaptık onları anlatacağım size. Ee, şimdi içindeyken başlayayım. Aracımızın eksik parçaları vardı. Ben de hatta arabanın içi savaş alanı gibi. Şu an belki görürsünüz. Eksiğini gediğini tamamlıyorum ufak ufak. Parçalarımız geliyor. İlk başta şuradan başlayayım. Mesela bu güneşliklerimiz bizim kırıktı. Hatasız böyle bir sıfır ayarında yurt dışından güneşlik takımı buldum. Getirttim onları da. Ee, şu manumuzu böyle bir şey yapmıştık. Böyle üstüne bir yapışkan yaptık ama pek hoşuma gitmedi. Bunun da sıfırını aldım. Vites topuzumuzu değiştirdik. Krom yaptım bunu. Buna da uygun güzel bir direksiyon takacağız. Krom aksesuarlar ekleyeceğiz arabamıza. Ve en büyük değişiklik kapı döşemelerimizde oldu. Onları da yurt dışından getirttirdim. Böyle tertemiz gördüğünüz gibi dört tane getirttirdim. Eskileri de burada. Onları da montajlayacağız. Şu içindeki kırık dökük parçaların hepsini getirttirdim. Daha takmadım. Takacağım onları da. Ufak ufak topluyoruz arabayı. Bu tava, bu taraftaki taban alımız griydi. Ona da bakın lacivertini getirttim. Burada gözüküyor. Onu da takacağım. Ufak ufak toplayacağız arabayı. Aracın dışına gelirsek de aero jantlarımızı söktük. Malum kış, kar kış uzun yol yapıyorum arabayla sürekli. Bu eski jantlarını taktım. Aeroları da sattım. Ama onun yerine çok daha güzel bir jant aldım. İlerleyen süreçte göreceksiniz onları da zaten. Şu an tamirde o jantlar. Bir de Totomuza şöyle bir reflektör aldık. Tam gözükmüyor, burada duvar var ama bu benim çok istediğim bir parçaydı. Sedan King marka difüzör, şey, özür dilerim, reflektör. Bir de kare plakalık yaptık. Ufak ufak topluyoruz. Şimdi şu eksiğini gediğini takayım. Şu paspaslarını da yenisini yaptıracağım. Velur yaptıracağım onlara.
Durum böyle. Yaptıkça bir şeyler size şimdi videoda göstereceğim. Bir de aracımızın koltuklarını değiştirdim. Çok bomba bir koltuk aldım arabaya. Onların da döşemesi bitti. Takacağım. Onlar da takıldıktan sonra tekrar döşemeciye gideceğiz. Aracımıza komple tavan döşemesi yapılacak. Emniyet kemerleri beyaz olacak. Şu direkleri falan yaptıracağım. Vites körü. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. <laughs> Beklediğiniz yer geldi. Şimdi az önce bahsettim aracın koltuklarını falan değiştireceğim diye. Onları yaptık. Ee, ondan önce şöyle söyleyeyim. Kapı döşemelerini bahsetmiştim değiştirdiğimi. Size onları göstereyim, böyle net bir şekilde belli olur burada. Koltuklarımı şöyle göstereyim. Komple deri yaptırdım. Ortası delikli deri. Yanları normal düz damarlı deri, çift dikiş. Beyaz yaptık. Şimdi size asıl bombayı göstereceğim. Ön koltukları da komple söktük, attık. Yerine Recaro'nun bu ortapat Ideal Seats diye geçen, e, burada yazıyor bakın. Bu elektrikli bel şişirmeli ısıtmalı koltuklarını taktık. Bunları bayağı bir bekledim. Yani sonunda beklediğime değdiğini düşünüyorum. Yurt dışından getirttirdim. Döşemelerini burada yeniden yaptırdık. Şöyle göstereyim. Burada elektrik sistemleri var. Şu bel şişirmesi. Şu kısmı şişiriyor. Bu ısıtma. Bunlar da üç kademeli bel şişirmenin e, ayarlamaları. Bu da sırtlık kısmını ileri geri yapıyor. E, kızağımız ileri geri otomatik yapmıyor. Çünkü bu benim eski koltuklarımın kızaklarını buna monta yaptık. O yüzden ileri geri manuel yapıyor. Şimdi bu koltukları yaptık. Kapı döşemelerini yaptık. Bakın bunlar hatasız. Sıfır ayarında gördüğünüz gibi. En ufak kabarma falan yok buralarında. Bunları da yurt dışından getirdim. Az önce söylemiştim. Bence gayet güzel oldu. Beklediğimize değdi. Haricinde birkaç ekleme daha yaptık. Maon'u yeni alacağımı söylemiştim. Bakın bunu sıfır aldım. Şimdi buna e, yeni çerçeve alacağım. Krom. Buna göre de bir güzel vites körüğü yaptıracağım. Ki zaten <clears throat> aracımız komple şimdi döşemesi bitmedi. Tekrardan bu koltukları yaptığım yere götürüp tavan döşemesini değiştireceğim aracın. Çünkü eskidi. Bunu da güzel bir şey yapacağım. Az sonra göstereceğim size de. Ee, şu anda eksik olarak ufak tefek döşeme işleri kaldı. Bir de aracımıza güzel bir direksiyon aldık. Onu da göstereyim size. Onun da göbeğini bekliyorum. Sökülüp takılabilir göbek takacağım. Bakın.
Şu direksiyonumuz nerede? Ahşap direksiyon, otuz altı santim. İçi çok güzel olacak. Hem ahşap görüntüsü hem ortasının krom olması beni cezbetti. Bunu da aldım. Reflektörü de göstermiştim zaten. Bu da kupon bir parça. Bir de ne yaptık? Bu sunroofumuzun iç kısımları, yani şu kısımları. Bunlar zamanla su aldığı için hep paslanmıştı. Onları güzel söktüm. Kaporta aşaması da yapamamıştı ustamız. Kendim yaptım. Güzelce kazıdım, işte astarladım. Antipas boyayla boyadım. Şu anda güzel oldu. Fitillerini de güzel yeniden değiştirdim. Boyayla işimiz kalmadı. Sadece ne kaldı şu anda? Ha, öne böyle bir şey yaptık. Far sileceği koyduk süs olsun diye ama bunları da takarken <laughs> yanlış taraftan delmişim. Şu çıtayı değiştireceğim komple. Zaten oturmadı. İki tane alacağım onları yarın. Panjurumuzun ortasını değiştirdik. Bu çerçevesi orijinal. Buna polisaj yaptıracağım. Ortasını değiştirdik. Bence gayet güzel oldu. Ufak ufak eksiklerimizi yapıyoruz. Jantlar için de yeni bir jant aldım. Şu anda boyanıyor. Polisaj yapılıyor. Onlara da ortasını da boyatacağız. Çemberleri krom olacak. Gayet güzel böyle retro tarzı bir jant buldum. Türkiye'de tek. Daha önce hiçbir yüz doksanda görmedim. Bakalım nasıl olacak. Bunları bitirdikten sonra aracımıza bir güzel ses sistemi yapacağız. Onların da siparişini geçtim. Malzemelerin bir kısmı geldi. Hepsi gelsin, işte panzotun dizaynını yaptırıp montajını yapacağız. İşte ses sistemini yaptıktan sonra e, araca bir sürpriz daha yapayım. Söylemeyeyim de neyse, ilerleyen zamanda görürsünüz. Çok güzel bir şey daha yaptıracağım. Bakalım, Türkiye'de tek olacak inşallah aracımız. E, bu videomuzu böyle görsel kozmetik aksesuarlarla bitireceğiz. Sonrasındaki videoda bambaşka bir gelişme olacak. Tata! Yeni jantlarımız bunlar. Biraz önce bahsetmiştim size. E, jantlarımızı değiştirdim bugün. Bunlar e, Real marka. Real Mesh modeli. E, E T on bir. Önler sekiz offset. Arkalar dokuz offset jantlarımızın. Bunları komple polisaj yaptırdım. Ortasında kumlattırdım komple. Arabanın gövde rengine boyattırdım. Yurt dışında genelde böyle yapıyorlar. Onların montajını yaptık bugün. dört tane sıfır lastik aldık. yüz doksan beş kırk on altı. Arabanın yüksekliği birazcık şöyle önü havada götü yerde olabilir. Onun da sebebini şimdi açıklayacağım size ama onu da çözeceğiz en kısa sürede. Çünkü biraz önce bahsettiğim bir sürpriz vardı. Onu yapamayacağım. O yüzden söyleyeyim size. Aracı komple air süspansiyon sistemi yaptıracaktım normal şartlarda ama bugün e, hatta şöyle söyleyeyim. yirmi yedi Nisan Salı. Biliyorsunuz yirmi dokuz Nisan'da Ülke genelinde bir kısıtlama olacak. O yüzden e, işlemi yaptıramayacağım, bu air süspansiyon işlemini. Uzun sürüyor çünkü, bir hafta falan. Artık bu kısıtlama bittikten sonraya kaldı. O yüzden söylemek zorunda kaldım. <laughs> Ama onu da yapacağız arkadaşlar. Şu kısıtlama bitsin. O öndeki yüksekliği alçaltacağız. Araba daha güzel duracak. Zaten arabanın arkasının düşük olmasının sebebi de şöyle söyleyeyim. Zaten arkadan görmüşsünüzdür. Ses sistemi yapacağım demiştim. Onları yaptırdım. Arabanın arkası da bayağı bir ağırlık oldu. Çünkü güzel bir ses sistemi oldu. O yüzden biraz dengesiz duruyor. Artık air süspansiyon <laughs> yapana kadar böyle idare edeceğiz. Bu süre zarfında ne yaptık başka? Aracımızın direksiyonu vardı, size bahsetmiştim nerede, onu taktık. Göbeği de sökülüp takılabilir demiştim size. Bakın bu şekilde alıyorsunuz. Aynı şekilde takıyorsunuz buraya. Bu kadar. Bir saniyede söküyorsunuz. Şuraya da bir spor direksiyon göbeği taktık. İki göbek. Gayet güzel oldu. Onun haricinde krom aksesuarlar ekledik aracımıza. Bakın göstergeye böyle çerçeveler yaptık. Krom pedallar yaptık. Ee, şu havalandırma kromlarını aldık. Buraya krom yaptık. Bir de bu çerçevemizi aldık. Krom. Bunu da takacağım ama e, vites körüğü yapılacağı için arabaya onu henüz monta yap, montajlamadık. Çünkü döşemeye girecek araba. Bahsetmişim tavan döşemesi falan. O sırada onu da yapacağız. Size şimdi de ses sisteminden bahsedeyim. Çok güzel oldu ses sistemi. Sonunda hayalime kavuştum diyebilirim. Ee, ufaktan bahsedeyim size. Birazdan da çok küçük bir dinletiriz. Buraya böyle bir on santim forx'in Neodyme serisi midrange'ini koyduk. Buraya da netex akustik marka bir C P L tweeter koyduk. Bu şekilde bir kabartma panzot yaptık aracımıza. Arkadaysa buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama dört tane altı bin dokuz yüz yetmiş beş V üç koyduk. Bu seri de benim gözümde e, yolun sonudur. Çünkü hep yetmiş beş V birler, V ikiler, eski seriler varken bunları böyle eski Tofaşlarda gördük. Çok hoşuma giderdi. Ama pahalı olduğu için alamıyorduk. Nasip şimdiymiş. Aldık, taktık. Gayet güzel oldu. Bas olarak da iki tane forx'in e, X on iki Pro modelini taktık. C P L kabinde. E, bunların bir tanesi bin iki yüz R M S. Toplamda iki bin dört yüz R M S. Şöyle bir doksan beş amper yedek akü yaptık. Amfilerimiz de üç tane ama buradan gözükmüyor. Şu suntayı görüyorsunuz. Bunun arka tarafına üç tane amfi koyduk. Bir tanesi forx'in altı bin nokta bir amfisi baslar için. İki tane de M G Audio'nun e, tam modelini bilmiyorum da stereo amfi var, dört kanal. Onlar da midrange'lerle arkadaki yetmiş beş V üçler için. Valla bomba çalıyor ya. Şimdi dinleteceğim size de. Buradan da yetmiş beşleri göstereyim size. Hatta gelin hep beraber dinleyelim. Böyle tam eski sevgilinin sokağından geçmelik oldu. <laughs> Eksiğimiz ne kaldı bir de? Eksik döşemeden bahsettik. Air yapılacak zaten araca. Onun haricinde başka bir şey kalmıyor. Air yaptıktan sonra. Bu sırada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya sürekli bir yoğunluk içindeyim. Hem işim hem de malum hastalık dönemindeyiz. Bir de geçtiğimiz günlerde bir abim rahatsızlandı. Onunla ilgili bir dört beş gün hastane sürecimiz oldu. Ee, bir şey yapamıyorum arabaya. Yaparken de video çekemiyorum. Çünkü mesela ses sistemini yaparken ben video çekecektim araca ama aracı bırakıp gitmek zorunda kaldım. Hiç duramadım başında. O yüzden yapılırkenki res-, e, videoları yok. Koltuklar da aynı şekilde oldu. Artık eğri de o şekilde olacak. Çünkü eğri yapılan yer bana bayağı uzak. İstanbul Maslak'ta yapılacak. Ben Silivri'deyim. Böyle yaptıkça video çekeceğim. Bu videomuz biraz böyle olacak ama idare edersiniz. Şimdi şarjı yetmeyeceği için arabayı çalıştırıp müziği açacağım. Bakın bakalım beğenecek misiniz? Arkada da güllü çıktı şansa. Ama biz bunu kapatalım. Bası hissedeceğiniz bir şarkı açayım size. Mesela şunu açalım. Sesi fazla açamayacağım. Ama açınca da nasıl çıkacağını tahmin edersiniz. Çünkü arka tarafta sistemimiz var. Burada oturanlar var. Fazla yüklenemiyorum. Sadece on bire kadar açacağım sesi.
Bilimden gelen desteği ve kalitesiyle Bayer her gün yanında. Bayer, her gün iyi olmayı seç.
Hatta on üç yapalım. Baslar çok güzel çalıyor ya.
Season time to unleash your demons. I fuck bad bitches and they give me number good treatment. Talking to a shark, you a
İşte böyle. Fazla açamıyorum. Bununla idare edin ama bu ses sistemiyle ilgili güzel videolar çekeceğim size. Onlar ilerleyen zamanda müsait bir yer bulursam çekeceğim inşallah. Ee, başka diyeceğimiz yok. Bu videomuzu burada kesmek zorundayım çünkü yasak var, az önce bahsettim. Bu yasak olduğu için araca herhangi bir işlem yaptıramayacağım. Bir aya yakın yasak var galiba, tam bilmiyorum, yirmi gün mü yirmi beş gün mü. Artık yasak bittikten sonra bir sonraki videomuzda air süspansiyon yapacağız aracımıza. Onu da çok güzel bir yerde yaptıracağım. Böyle merdiven altı bir yerde değil. Air süspansiyonumuzu yaptırdıktan sonra da aracımızın bir gelişmesi daha olacak. Onu da söylemeyecektim ama <laughs> hadi söyleyeceğim, onu da dayanamıyorum. Çok heyecanlıyım çünkü. Aracı komple bir motor swap işlemi yapacağız veya üzerindeki motoru turbolayacağız. Yani aracı güçlendireceğiz. Bununla ilgili de hani aslında kafamda bir fikir var ama sizlerin de fikirleri benim için çok önemli. Ee, yorum olarak yazarsanız hani şunu tavsiye ederim, bunu tavsiye ederim gibisinden çok sevinirim. Ben gönlüm motoru değiştirip yerine O M altı yüz beş kodlu daha yeni nesil güncel olan, e, üstten çift egzantrikli beş silindirli iki buçuk litrelik turbo dizel motorunu koymak istiyorum. Ama evrak işleri, ruhsata işleme, prosedürler falan çok can sıkıcı olduğu için, e, hiç onunla uğraşmayıp direkt üzerindeki motoru da turbolayabiliriz. Ama kararsızım. Onu da zaten air süspansiyon yaptıktan sonra yapacağız. Yani bu ne zaman olur? Şu an Nisan'ın sonundayız. Mayıs'ın sonlarına doğru motor işi bitmiş olur büyük ihtimalle. Çünkü yok pardon özür dilerim, Mayıs sonunda bitmez. Mayıs sonunda air işimiz biter. Bir sonraki ayda da motor işimiz biter çok büyük ihtimalle. Ee, ben altı yüz beş diye gönlümden geçiyor ama sizin de fikirleriniz benim için çok önemli. Tavsiyeleriniz varsa şunu yap bunu yap gibisinden. Fikirlere açığım. Eleştirilere, yorumlara her türlü açığız. Altta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Videoyu da burada bitireceğim. Ee, merak ettiğiniz bir şey varsa yorum olarak yazın. Ben hepsini görüyorum o yorumların. Tek tek cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız ve abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.